İtekleyecek. Ya şimdi itekleyelim. Bak gel gel gel. Bak. Kapanmayacak ya. Senin dünya umrunda bir değil ki. Şöyle yapacaksın. Recep kocacığım bir itekleyiver lan. Hah. İtekledim. Bak. Bu yün suyu aldığı zaman size şunu örnek bir vereyim. Allah gecinden versin. İki sevgilisiniz. Birisi uçurumdan düşüyor. Elinden tuttu. Elinden kayıyor, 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 kayıyor. Düştü aşağıya. Bu makinede ağırlığı aldığı zaman yukarıdan eliyle tutan iki tane kanca var. Aşağıya düşe, düşe, düşe. Alo, makinamın kazanı koptu. Ve bunu da yerinden çıkartırken şu şekil çıkartıyorlar. Çekerek. Asla bu şekil yorgan atmayın. Bak. Size ben Allah rızası için söylüyorum. Cebinize